Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle T N T'den yaptığımız bu dev şeyi patlatacağız. İçine Creeper hapsetmeyi düşünüyorduk. Ama Creeper'da olmuyor işte. Hapsedilmiyor. Bir de ben deneyeyim.
Toprağa da koymaya düşünsek olmuyor ya. Bak şimdi Buket, ne yapacağız biliyor musun?
Evet. Ne yapacağız? Onu bilmiyorum ama ne yapacağımızı bilmiyorum. O ne ya? E ne yapacağız bunu?
Ne mi yapacağız? Bununla patlama yapacağız.
O ne ya? Kan.
Kan gibi bir şey yani işte.
O mu patlıyor?
Neyse şuna şurasına şöyle şey. Bir tane de şartel alacağım arkadaşlar. Oyun çökebilir. O kadar yani.
Oyun çöker mi?
Buket. Bir. İki. Ama video çok kısa olur ya.
Olsun, biz bundan sonra başka şeyler yaparız belki.
Bir şey söyleyeceğim.
Patlatırız, düşün.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, neyse biraz daha.
Biraz daha koyuyorum arkadaşlar.
O zaman şu ortadaki şeyini kır bari ya.
Gerek yok ona. O da dursun. Nasıl olsa. Arkadaşlar. Son geri sayım başladı. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar. İşte böyle biraz daha T N T koyunca şu şekil oldu. Buket. Gel. Arkadaşlar acayip şekilde patlama olacak. Bu düğmeye bastım. Kaçıyorum kaçıyorum abi. Kaçıyorum kaçıyorum.
Aman ölmezsin, ölmezsin, tamam.
Patlıyor patlıyor patlıyor.
Wow.
Dünyanın ağzına ettik arkadaşlar. Özür dilerim de.
Hep böyle şeyler diyor.
Aa, oyun çöktü.
Oyun durdu. Kastı.
Abo, bağırmasana.
Arkadaşlar oyun kasıyor.
Abi.
Çok pis.
Abi.
Aa, bunun altında da dünya mı varmış?
Hayır, bunun altında dünya yok. Bunun altında sonsuzluk var. Bu sonsuzluğu da mı yok ettin?
Ben sonsuzluğa gideceğim. Her yere kazacağım bakın. Aa, sonsuzluğa geldik ya.
Arkadaşlar büyük bir patlama oldu bu kayıt, bir dakika.
Ve sonsuzluğa geldik. Hadi oraya gidelim.
Oraya mı? Oraya blok koyamıyoruz ama. Bak.
Wow.
Bak.
Olsun, çok güzel.
Arkadaşlar çok güzel oldu ya. Tamamdır arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim.
Çok kısa oldu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.